Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de kimyasal tepkime nedir Tonguç sence?
Hocam kimyasal tepkime, kimya sınavlarından sonra hocaya verdiğimiz, zayıf aldığımızda tepkimedir hocam. Yani mesela hoca otur Tonguç 20 aldın deyince benim aldığım tepki.
Tepkidir yani. Hoca senin kulakların böyle olur herhalde.
Aynen hocam.
Otur Tonguç 20. Evladım bak, gözlerin felfecir gibi her tarafa bakıyor ama bir de gel bakalım derste ne yapacaksın ona bakalım. Tonguç kimyasal tepkime başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Şimdi Tonguç bak, 4 tane mavi top var, 2 tane turuncu top var. Bunlar birleşirlerse eğer bir şey olmazsa bak birleşiyorlar ve hiçbir şey olmuyor. Burada kimyasal tepkime var mıdır Tonguç'um?
Yoktur hocam.
Yoktur. Hiçbir değişiklik yok. Ama bak 4 tane yeşil topla 2 tane turuncu top birleştikleri zaman çok enteresan bir şekilde 2 tane yeşil bir turuncu, 2 tane yeşil bir turuncu olarak gruplanmışlar ve birbirlerine bağlanmışlar. Yani yeni bir madde oluşturmuşlar. Görüyor musun Tonguç? Bak bu yeşil maddeydi.
Görüyorum.
Bu turuncu maddeydi. Bu yeşil turuncu karışık. Yeşil turuncu karışık. Ama bak burada yeni bir madde oluşmuş. Aynı maddeler kalmış. O zaman kimyasal tepkimede bir kere yeni maddeler oluşacak. Bak buraya yazıyorum. Yeni maddeler oluşacak. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Yeni maddeler oluşur. Peki bu maddelere şu tarafındaki şu ok işaretinin, bu reaksiyon oku diyeceğiz buna. Bu tarafındakilere biz reaksiyona girenler diyoruz. Kimyasal tepkimeye girenler.
Girenler çıkanlar belli olsunlar.
Burada ise reaksiyondan çıkanlar diyoruz Tonguç. Veya diğer bir adıyla ürünler diyoruz Tonguç. Yani ürün dedi, hayır ne alakası var?
Üretra. Saçmaladım.
Ürün dediğimiz şey sonuçlar. Buna ise kimyasal tepkime oku diyoruz Tonguç.
Dehidrasyon sentezi.
Oku yönü gösteriyor.
Tamamdır hocam.
Yani ilk başta bunlar vardı, son durumda bunlar var diyor bize. Bu kimyasal tepkime değildir değil mi evladım?
Görünmeyen bir bir vardır. Tamamdır hocam.
Sakin ol şampiyon.
<laughs> Beyin gitti hocam.
Şimdi evladım bak. Hidrojenle hidrojen bir arada. Hidrojenle hidrojen bir arada.
2 hidrojen.
Harika. İki hidrojen bir araya gelmiş. H2 oluşturmuşlar. Şimdi bak bunlara bakarsak eğer bu molekülün
Hocam H2, H2 diye mi okunur, H2 diye mi okunur?
Lan H2 olur ama çok bölme beni. Bak bu iki tane H bir araya gelmiş. H2'dir bu aslında.
Evet hocam.
Ama kaç tane var bunlardan? İki tane var değil mi Tonguç?
4 tane. Ha pardon, 2 tane.
Artı. Şimdi Tonguç'um bak. Bir tane oksijen görüyor musun? O zaman bu da O2'dir değil mi Tonguç?
Bundan bir tane var.
Heh, harika. Ondan sonra reaksiyon okunu çiziyorum. Son durumda ne olmuş biliyor musun Tonguç? Bak iki tane H bir tane O. Yani H2O olmuş değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Kaç tane var bunlardan? Bir, iki tane.
2 tane oksijen var, evet.
İki tane var. Şimdi bak kimyasal reaksiyonlar böyle gösteriliyor Tonguç. İlk başta girenleri yazdık. Sonra ürünleri yazdık. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Bak buradaki sayılara biz, yani şuradaki sayılara biz kimyasal reaksiyonun Kat sayısı diyoruz. Kat sayılar diyoruz. Bak bunun kat sayısı, bunun başındaki sayı ne?
2 hocam.
2 değil mi Tonguç'um? Peki bunun kat sayısı ne?
Görünmeyen 1.
Görünmez bir 1 vardır. Tebrik ediyorum sana. O zaman katsayıların ne olduğunu anladın. Katsayıların yanında şu maddelere ne diyoruz? Reaksiyona giren maddeler diyoruz. Bu madde ise reaksiyondan çıkan bileşik diyoruz Tonguç. O zaman burayı anladık mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Süper zeki mi? Bak dikkat et. Sol tarafta girenler kısmındaki maddelerin sayısına bak. 1, 2, 3, 4 tane hidrojen var değil mi? Peki burada kaç tane hidrojen var Tonguç?
4.
4 tane. Harika. Burada kaç tane oksijen var Tonguç bu tarafta?
Aa, ne var elde o? 2 tane.
2 tane oksijen var. Burada kaç tane oksijen var Tonguç?
2 tane hocam.
Bak ikisi birbirine eşit.
Ne verirsen elinle o gelir seninle.
Demek ki çok önemli. Kimyasal reaksiyonlarda atom sayısı ve çeşidi, bak bu çok önemli bir kanun, korunur. Korunur şu demek kimyada Tonguç, değişmez demek Tonguç. Yani atom sayısı ve çeşidi korunur, değişmiyor. Anlaştık mı Tonguç? Bir de kütlenin korunumu denilen bir nane var.
Anlaştık hocam.
O da şu Tonguç. Mesela bundan 23 gram girdiyse, bundan da 70 gram girdiyse, bunların sonucunda kaç gram oluşur Tonguç?
Evet. Evet hocam. 93.
Harika, bu kadar. Mesela bundan 2 gram girdiyse, bundan 16 gram girdiyse bundan kaç gram oluştu?
18 hocam.
Süpersin, işte bu kadar. Kütlenin korunumu da budur Tonguç. Bundan girenler neyse, bak girenler eşittir çıkanlar olmak zorunda.
Yani sonuç.
Giren çıkan eşittir, tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Birbirlerine eşittir, bunu bilmeniz kütlenin korunumu. Peki birkaç tane yanma tepkimesi var. Yanma tepkimesi ne demek biliyor musun Tonguç?
Ateşe dokunduğumuzda elimizin yanması.
Çok daha basit bir tanımı var. Yanma tepkimesi demek oksijen ile birleşme demek Tonguç. Bak girenler kısmında O2 varsa Tonguç bu yanmadır.
Aa.
İşte o kadar. Bak burada girenler kısmı burası ya. Girenler kısmında oksijen var mı? Var. O zaman bu yanmadır.
Tamamdır.
Tonguç bak magnezyum yanıyor burada. Magnezyum metaldir değil mi? Magnezyum yanınca bak ne çıkıyor? MgO çıkıyor ve alev çıkıyor, görüyor musun?
Alev alev.
Ateş çıkıyor. Şimdi Tonguç'um burada şunu bilmemiz şart ötesi şart. Bak girenler kısmında kaç tane magnezyum var? 2 tane magnezyum var değil mi? Kaç tane oksijen var Tonguç?
Evet hocam.
2 tane oksijen var. Burada kaç tane magnezyum var? Bak magnezyumdan bir tane var ama 2 ile çarpıldığı için 2 tane magnezyum var. Kaç tane oksijen var Tonguç? Bir tane oksijen var. Burayı anlayabiliyor musun?
Anlayabiliyorum hocam.
Şimdi bazen sınavda bize bunların katsayılarını vermeyecekler. Sınavda şöyle yapacaklar bak. Karbon, oksijen. Birleşti, karbondioksit oluştu. O zaman bak burada kaç tane karbon var? Bir tane. Burada kaç tane oksijen var? İki tane. Burada kaç tane karbon var? Bir tane. İki tane oksijen var. Ama bak dikkat et Tonguç. Bak burada kaç tane karbon var Tonguç?
Burada kaç tane karbon var? Bir tane karbon var. Burada kaç tane karbon var? Bir tane karbon var. Burada kaç tane hidrojen var Tonguç?
4 tane.
4 tane hidrojen. Burada kaç tane hidrojen var Tonguç? 2 tane.
4 tane. Aa.
Aa. O zaman diyorum ki ben, kardeşim bunda bir nanelik var. O zaman bunun başına 2 yazıyorum diyorum. Bak şimdi. Buna 2 yazınca kaç tane hidrojen oldu? Bak 2 tane vardı. 2 tane de olunca 4 tane hidrojen oldu.
Aa.
Şimdi eşitlendi. O zaman karbon eşitlendi.
Eşitlendi.
Hidrojen eşitlendi. Süper süper süper. Oksijen burada kaç tane var Tonguç? 2 tane. Burada kaç tane oksijen var? Bakar mısın?
Bir tane.
Saçmalık. Burada 2 tane var. Burada 2 tane daha var. Bak bir tane de ama 2 ile çarpılınca 2 tane.
Ha.
Burada da 2 tane var. 4 tane oksijen var. Kardeşim bunu da o zaman ne yapmak zorundayım ben? 2 ile genişletmek zorundayım. Ki 4 tane oksijen olsun.
Aa.
Şimdi oksijen de eşitlendi. Tebrik ediyorum seni. Maşallah diyorum. Şimdi sana bir tane zor bir soru sorabilir miyim Tonguç?
Lütfen hocam.
Evladım bak bunu herkes yapamaz. O yüzden kıymetini bil. C3H8 artı O2 CO2 artı H2O. Genellikle yanma tepkimelerinde eğer karbon ve hidrojenli bir birleşik oksijenle birleşirse sonuçta %99.9 karbondioksit ve su ortaya çıkar. CO2 ve H2O. Şimdi bak burada kaç tane karbon var Tonguç?
3 tane hocam.
3 tane karbon. Burada kaç tane karbon var Tonguç?
2 tane hocam.
Çüş evladım, oksijenin bir tane var.
Ha bir tane pardon.
O zaman ben bunun başına direkt 3 koyarsam karbon sayıları eşitlendi mi?
Eşitlendi hocam.
3 tane karbon, 3 tane karbon, okey, okey. Şimdi bak burada kaç tane hidrojen var Tonguç?
8 tane hocam.
Süpersin Tonguç. 8 tane hidrojen var. Burada kaç tane hidrojen var Tonguç?
Bir tane hocam.
2 tane var evladım. Bak bu 2 hidrojen.
Ha sağdaki.
Ama bu öyle bir şey olmaz ki. İstemiyorum öyle bir şey. O zaman bunun başına 4 koyarsam bak 4 kere 2 8'den 8 tane hidrojen oldu mu?
Aa.
Eşitlendi eşitlendi. Peki oksijene bakalım Tonguç.
2 tane hocam.
Buradakine 2 tane. Burada kaç tane var Tonguç?
2 tane hocam.
Bay, burada 2 tane var ama 3 ile çarpıldığı için 6 tane oksijen buradan vardı.
Aa 6 tane var.
Burada bir tane oksijen var ama 4 ile çarpıldığı için 4 tane oksijen var. 10 tane oksijen var. Ya kardeşim 10 oksijen, burada 2 oksijen. Böyle bir dengesizlik olmaz.
5 koyacağız başına.
Bunun başına 5 koydum ve süper bir şekilde reaksiyon denkleştirme diyorum bu olaya. Denkleştirmede ne bulunuyor evladım? Katsayılar bulunuyor. Katsayılar neymiş? Bununki 1'miş demek ki hiçbir şey yazmadığım için. 5'miş, 3'müş, 4'müş. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Tebrik ediyorum. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Üşenme. Hiç çok basit bir şekilde yapabilirsin. Tonguç Akademi video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz çok güzelmiş.
Tamamdır hocam. Ben bir önceki videoyu izlemiştim.
Ona bak evladım.
Şimdi bir sonraki videoyu da izliyorum.